Merhaba arkadaşlar. Bugün size Arya'nın doğum hikayesiyle geldim. O kadar çok soruyorsunuz ki bana Instagram'dan. Ben de size bu şekilde bir YouTube'dan video paylaşarak bunu anlatmak istedim. Hem de daha iyi olur, daha açıklayıcı olur diye düşündüm. yirmi Şubat sabahı Arya'nın doğumu başladı. Çiftleşmeye biz Arya'yı yirmi üç Aralık'ta göndermiştik. yirmi yedi Aralık'ta da bize tekrar geri geldi Arya. Araştırdığımız e, safkan kangal cinsi bir köpekle çiftleşti. E, tahminimizce zaten altmış gün olarak biz hesapladık. elli dokuzuncu günde Arya doğumunu yaptı. yirmi Şubat sabahı e, doğumumuz başladı. Yaklaşık elli sekizinci gündü. Evet öyleydi. Bir gün öncesi birazcık hafif sancı var gibiydi. Bugün çok durgundu Arya. Yemeği de kesmişti. Ama tabii biz e, yorduk ama hani elli sekizinci gün diye belki bir ihtimal vermiştik. Ee, sabah sekizi yirmi beş geçe ilk yavrumuz dünyaya geldi yirmi Şubat'ta. Hatta evden dışarı çıkarken e, Arya'nın duruşu biraz farklıydı. Eşime dedim ki hani Arya biraz farklıdır, bir bak yanına giderken. Yok dedi, gerneşiyordur hayvan dedi. <laughs> Yanına yaklaştı, dedi ki yavru çıkıyor dedi. Üzerimde pijamalarım falan var. Nasıl koştum buraya bilmiyorum. İlk yavrumuz öyle doğdu. Ee, İlk iki yavru da Arya sürekli bizi yanında istedi. Ama sonrasında doğumlar hepsini kendi başına yaptı. Yani ilk iki de çok sancısı oldu. Ee, kendi de korkuyordu haliyle. İlk doğumuydu. Ee, yani eşim bile yanından ayırmak istemedi. O şöyle azıcık ileri gidiyordu, kızıyordu hani gel buraya diye <laughs> havlıyordu ona. O yanına gelince sesi kesiyordu. Ben taburede sürekli yanında oturdum. İlk iki çok güzeldi. Sonrasında Arya artık kendi doğurdu. Ben onu uzaktan takip ettim her seferinde. Sadece doğum anını fark ettiğim anda yanına yaklaşıp yavruyu çıkartmayı hızlandırdım. Ee, birinci yavrumuz dişi doğdu. bir, beş ve sekiz. Ee, bunlar dişi. Diğerleri erkek olarak dünyaya geldi. Toplamda sekiz tane yavrumuz var. Ee, bu da yavrumuzun biri. Bu, evet, bu kız. Sanırım bu ilk doğan yavru. <laughs> Bakar mısınız tatlılığına? Bakar mısınız? Bunlar büyüyecekler. O büyüyecekler. Bahçede fıtı fıtı gezinecekler. O çok çok merak ediyorum o günleri. Yani sekiz tane yavru birden şu bahçede kapısına içeri kimseyi katmayacaklarını düşünüyorum. Aşklarım benim ya. Çok seviyorum sizi.
En son doğan yavrumuzun hikayesini anlatmak istiyorum size. Ee, yat anneciğim, yat, bir şey yok, yat. Arya irkildi. Ee, yirmi Şubat'ta en son yavru iki, yani yedinci yavrumuz iki buçukta doğdu. Ben size hepsini geç haber verdim. Ee, yirmi Şubat iki buçukta, yani öğleden sonra iki buçukta en son yavrumuz doğdu, yedinci yavru. Üzerinden, e, yani neredeyse bir on on iki saat geçti. Yavru bir daha olmayınca ertesi gün, yani yirmi bir Şubat sabahı ben Arya'yı buradan çıkarttım. Ee, dışarıya yürüyüşe çıkarttım. Biraz yürüdük buralarda. O sırada o ıkınmaya başladı. Hani büyük abdestini, kakasını yapacak dedim. Hani insanlar da öyle olur ya, böyle doğumdan sonra ilk abdestini, büyük abdestini yapmak çok zor olur. Kadınlarda bu böyledir hani. Yaşadık bu süreci. Dedim öyle bir şey var. Ben de onu takip ediyorum. Yanındayım Arya'nın. Ee, birkaç yere durdu, ıkındı, ıkındı, çıkartamadı. Dedim hayvan zorlanıyor ya, kıyamam diye böyle içimden ona dua ediyorum. O anda evet büyük abdestini yaptı. Sonra döndü. Kiraz ağacının dibine doğru bir kere daha ıkındı. Yavru çıktı. Arya da şok oldu. Döndü bana bakıyor, yavruya bakıyor. O anda hemen koştum yanına. Ben koşunca o hızlı hızlı yavruyu temizlemeye başladı. İlk önce ağzını yüzünü temizledi. Zayıf bir yavru. Diğerlerine göre çok zayıftı. Ee, ağzını yüzünü temizledi ve ısırdı onu. Bu ağlamaya başladı da. Ondan sonra ağlamaya başlayınca yaşadığını anladı. Her tarafını temizlemeye başladı. Bir kere daha ısırdı. Göbüşünden ısırdı bu sefer. Yavru daha fazla ağladı. Tamamen temizledi. Bana bakıyor. Yani o onu Arya alıp da yavru taşıyamayacaktı. Elime aldım yavruyu. Normalde hep eldivenle aldım dokundum ona doğum esnasında ama bu sefer direkt çıplak elle yapıştım. Çünkü e, yavru çok cansızdı. E, sanki nefes alımı da biraz zor gibiydi. Ona hemen yavru elime aldım. Arya dedim sen önden koş. Ya yerine yavrum dedim. Yerine kuzum. Arya zaten biliyor, hani yerine dediğim zaman anlıyor direkt. O önden koştu, ben arkasından. Hemen yuvaya girdi. Yavruyu önüne verdim. Ee, tamamen temizledi, kuruttu. Onu emzirdi, doyurdu, uyuttu. O gün bir gene beş altı saat Arya dışarıda çıkmadı asla. Ee, kiraz ağacının dibinde doğdu. O yüzden dedim ki e, sen de eğer yaşarsan senin adın Kiraz dedim. Şu anda çok iyi Kiraz, iyi. Gayet topidik oldu. Annesi çok güzel bakıyor. Ee, sekizinci yavrumuz Kiraz. Bir tek onun ismi belli. Diğerleri artık gittiği yerlerde isimler olur herhalde. Kendimize de yavru ayırmayı düşünüyoruz. Bir dişi bir erkek olarak e, yavru ayırmayı düşünüyorum kendimize de. İkisi bende kalacak. Biri Kiraz olur herhalde. Kirazı vermem diye düşünüyorum, son yavru. <laughs> Elimde taşıdım onu. Ee, diğeri de bilmiyorum artık o hangisi olur. Birazcık e, belli olsun. Büyüsünler azıcık. Sanırım haftaya salı gözleri açılmaya başlanacak, başlayacak on beşinci günden itibaren. Bir aylık olmaya başladığında bahçe tamamen gezerler. Ee, bakalım. Güzel olacak her şey.
Size birazcık yavruların videosunu da atayım. Bakar mısınız? Şuna bakın. Allah'ım şımarıklığa bakın ya. Resmen şov yapıyor şu anda bence kameralara çıkıyorum diye. Maşallah demeyi unutmayın ne olur. Şöyle yüzünü göstereyim azıcık. Şimdi böyle arka arkaya size birkaç videolarını paylaşacağım. <laughs> Nasıl emiyorsun acaba ya? Arya kuşum. Bu arada arkadaşlar bunu bir de dipnot olarak paylaşayım. Arya e, üç Ekim iki bin yirmi bir doğumlu. Yani iki yaşını geçmiş olarak doğumunu yaptı. E, genelde on sekiz ay sonrası öneriliyor. E, bizim de iki, ay, iki yaşını geçti ve e, iyi ki de öyle olmuş. Çünkü bu süreç çok güzel ilerledi bize Arya'da. Ve yavrular. Arya çok güzel bir doğum yaptı. Sağlıklıydı. Kendini biliyordu. Rahat bir doğum geçirdi. Ee, süreç çok güzel ilerliyor. Şu anda da aynı şekilde. iki yaşını doldurmuş olmanın verdiği avantajlar oldu bu bize de. Yavruları şimdi buraya aldım. Onların yeni yerlerini değiştirdim, yataklarını. Çok ıslanmıştı. Yeniden altlarına yorgan serdim. Sımsıkı da kapattım. Artık burada yatacaklar. Ötekini de imha edeceğim. Hem de steril olmuş olacak onlar şimdi. Otur. Otur anneciğim. Otur hadi bakalım anlatalım bir. Otur. Otur kızım ya. Benim güzel kızım ya. Hep söylüyorsunuz Arya çok zayıf diye. Bugünlerde yazanlar var ekstradan ama Arya yeni doğum yaptı. Bunu önce göz önünde bulunduralım. Daha sekiz günlük bir anne. Toparlayacak kendini. Ee, sayfamda aslında eski videoları da var. Instagram sayfasında storylerde, pardon Reels'lerde videolar var. Oradan bakarsanız Arya'nın heybetini zaten daha iyi görürsünüz. Bu doğum yaptığı için normal. Değil mi anneciğim? Benim kızım kilo alacak, toparlayacak. Annesinin güzel kızı bu. Güzel memikli kızı bu. Bebek sevelim mi? <laughs> Bebek sevelim bebek. Isırayım mı nanaklarını? Nanaklarını ısırayım mı? Seni yiyeyim mi acaba? Seni yiyeyim mi? Hı? Arya kuşum. Güzel kızım. Aziz Allah. Ezan okundu. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım.
Ara ara size böyle videolarımı paylaşacağım. Ee, haftada bir gün YouTube'a video eklemeyi düşünüyorum. Yapacağım bunu, uğraşacağım, çabalayacağım en azından. Ee, çok istiyorsunuz çünkü. Storyler yetersiz geliyor diyorsunuz. Haklısınız. Çünkü ben tek başıma burada genelde oluyorum. Tek başıma birçok işi yapıyorum. Bir de ona yetişemiyorum açıkçası. Hem Instagram'a düzenli story atıp hem e, içerik yükleyip arkasından bir de YouTube editleme kısmı beni yoruyordu açıkçası. Ama e, büyük kızım, o sandıkta büyüttüğüm kızım, anne ben sana destek olurum dedi. Editlemesini yaparım dedi. Sen çek dedi, ayarlarız dedi. Öyle olunca ondan bir destek aldım açıkçası. Bir cesaretlendim. Ee, ilk videoyu paylaştık. Arya'nın doğum hikayesi olsun dedim. En çok istenen bu zaten. Şu anda bana en çok merak edilen de bu. Bakalım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Herkes dediğim klasik şeyler söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gizemin Köy Hayatı olarak artık YouTube'da da varız. Ee, inşallah daha sık, daha güzel paylaşımlarla e, burada olacağım. Kendinize iyi bakın.